Martılara attığım simit, önüne süt bıraktığım yavru kediler ve sana verdiğim değer. Hayvanseverlik bu olsa gerek. Eğer iki kişi arasında kalıyorsanız ikinciyi seçin. Çünkü birinciyi gerçekten sevseydiniz ikinci olmazdı. Mutlu insanlar her şeyin en iyisine sahip olanlar değil, sahip olduklarını kaybetmeyecek kadar çok sevenlerdir. Afrika'ya ilaç göndermeye karar vermiştik fakat hepsinin üzerinde tok karnı içiniz yazıyordu. Yalnız kalmaktan hoşnut biriydim eskiden. Şimdi yıkıldı duvarlarım. Her şeyin kenarları var. Birinin kalbini kırmadan önce iki kere düşünün dostlarım. Hele ki o kişi sıradan biri olmamışsa hayatınızda. Hıçkırarak ağlayan bir kadının gözyaşları ağlatan adamın başına geleceklerin altına atılacak imzadır. Onun sana tüm yaptıklarına rağmen affedebilirsin. Zor olan onu affettiğin için kendini affedebilmektir. Herkes herkesi aynı sevemez dostlarım. Kimileri gururu yettiği kadar sever, kimileri de ömrünün yettiği kadar sever. Kalbi kırmaya tek bir söz yeter. Ama kırılan kalbi tamir etmeye ne bir özür ne de bir ömür yeter.